Güzel bir köy hayatından hepinize selamun aleyküm. Yeni bir köy hayatı ve yeni bir öğle yemeğiyle yeniden karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü öğle yemeğimizde ne var Senem Sultan? Bugün ne var?
Kuru fasulye, pilav, tavuk.
Ne? Etli kuru fasulye arkadaşlar. Odun ateşinde e, tavuk var. Şu an tavuk odun ateşinde kaynıyor. Son anda yetiştim. Senem Sultan başlamıştı. Sonradan yetiştim. E, sizlerle paylaşmazsam olmaz arkadaşlar. Ve ayrıyeten e, kuru fasulye, tavuk, bir de olmazsa olmazımız pirinç pilavımız var arkadaşlar.
Evet.
Pirinç pilavı olmazsa olmaz. Değil mi Senem Sultan?
Aynen.
Bugün yine arkadaşlar çok güzel bir hava var. Ee, yağmur yağdı dediğimiz gibi son videoda söylemiştik sizlere. Yağmurdan sonra ise e, ikinci gün, ikinci günde de yine hava on sekiz derece bir yaz havası var. Muhammed sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed. İnek nasıl pırtmıştı ya?
Vallahi pırtmış kız oğlum, hiç fark etme ama sabahleyin verdim yemini, bir şey yoktu.
Ha.
Onu pırtmış, o birinde vura vura, onu da ipi az kalı kopmak üzere.
Ha.
İyi ki adam haber etti.
İneğimiz pırtmış arkadaşlar. İçeride yani son anda e, sağ olsun işçilerimiz fark etti. Son anda yetiştik.
İyi ki yem yoktur, hemen yerdi vallahi.
Hmm.
Ha, ha, aha. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ateş gelmesin de.
Ne kaprislisiniz ha? O kadar bağırıyor, adam duymuyor mu?
He?
Adam bağırıyor, bu inek kırpmış, hiç duymuyor mu?
Anlamadım.
O kadar adam bağırıyor, inek kırpık diyor.
Ne yapalım?
Hocanın sesi çok güzel ama.
He, Kırıkhan, Kırıkhan'da.
Gerçekten çok güzel. Bu hocanın sesiyle ilgili güzel yorumlar vardı arkadaşlar. Bu arada Rabbim kısmet ederse e, şu virüs, başımızdaki virüs azaldığı zaman sizlere bizzat e, içeriden yayın yapacağım. Hocayı bizzat çekip paylaşacağım arkadaşlar.
İnşallah.
Gerçekten sesi çok güzel. Bu normalde bizim köyün hocası değil. Yani bu merkezi sistem arkadaşlar.
Yok, merkez.
İlçemizde olan bir camiden merkezi sistem köylere yayılıyor. O merkez sistem olduğu için Kırıkhan ilçesinde. İnşallah bir gün orada çekim yapıp sizlere paylaşırım. Bir cuma günü inşallah yine. Rabbim cumamızı mübarek etsin.
Tamam. Çok
Bekle.
İyi ineklere gidince kedi medi gelmedi ha.
Vallahi ama nasıl koştum hayvan bırakılmış.
Kedi geleydi var ya bitirirdi ha.
<laughs> Yesin.
Hiçbir şey bırakmazdı.
Onlar da hayvan, onlar da aç.
Sallanıyor ha.
Bir şey olmaz o arka altına şey koyuyorum ya. Biraz pişsin.
Şimdi ben birazdan Cuma'ya giderim.
He.
Cuma'dan sonra da şey yaparım. Devam ederim.
Pilav yaparım.
Pilavı da mı anne burada yapacaksın?
He. Aha bu bunun içinde hemen.
He.
Biraz sonra tuzunu da koyarım. Tamam.
Ha, kıvamı yağlar üste çıkmaya başladı.
He.
E, kuru, kuru fasulye arkadaşlar tamamlandı. Şu anda e, artık bekleniyor. Bu arada dediğimiz gibi arkadaşlar bugün Cuma. Annem de şeye gitti. <coughs> Duman boğdu beni. Buraya arabayla şey geliyor arkadaşlar. Ev eşyaları için. Ee, e, kuru fasulye malzemesi tamamlandı ve artık pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi e, bugün Cuma arkadaşlar. E, artık bu video dediğim gibi artık Cuma'ya mı denk gelir, pazartesiye mi denk gelir, çarşambaya mı denk gelir belli olmaz ama yine de e, Rabbim Cuma'mızı mübarek eylesin. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. <coughs> Duman boğdu beni. Dualarımızı e, eksik etmeyelim arkadaşlar.
Bu yıl bitimine doğru, bu yıldan sonra inşallah iki bin yirmi bir bize hayırlı gelir, uğurlu gelir inşallah. Bu başımızdaki tüm belalardan kurtuluruz. Çoğu videomda söylüyorum, inşallah hep de söyleyeceğim inşallah arkadaşlar. Rabbim e, tüm bu başımızdaki husumetlerden Rabbim bizi, bizleri muhafaza eylesin. Bizleri kurtarsın inşallah. Yeni yılda. Rabbim hakkımızda her şeyi hayırlı eylesin. Kolay değil. E, koskocaman e, çok zor bir yıl geçirdik. Depremler, virüs, e, sel felaketleri gibi, kar felaketleri gibi çok şeyler geçirdik arkadaşlar. İnşallah yeni yılda bunların tersi olur ve hepsi her şey tersine döner. Güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl geçiririz arkadaşlar. Bütün dualarımız bu yönde. Rabbim hakkımızda her şeyi hayırlı eylesin. Bu arada bir de e, bazı yorumlarda eşimle ilgili konuşmalarımda yorumlar vardı arkadaşlar. Getir, götür gibi. Hani e, normalde aslında getirir misin, götürür müsün e, eşine desen daha iyi olur gibi yorumlar vardı. E, arkadaşlar bizim normalde şivemiz, yani konuşmalarımız bu şekilde olduğu için hani kötü bir şey yok. Götür, getir, bak, yap. Hani bu kötü bir anlamda değil. Hani biz de nasıl bunları söyleme, yani bizim şivemiz gereği hani yapar mısın, eder misin gibi. Yap, götür, getir. Yani bizim ağız alışkanlığımız böyle. Hani bir sert bir dille söylemiyoruz, kötü bir dille söylemiyoruz. Yani karşıdaki eşimiz de olsun, arkadaşımız olsun, kim olursa olsun e, bu söylediğimiz şeyleri de e, sizin söylediğiniz manada anlıyor zaten. Hani getirir misin, götürür müsün gibi anlıyor. Sadece bizim e, şivemiz, konuşma tarzımız bu şekilde olduğu için biz böyle hitap ediyoruz. O konuda e, yanlış anlamanıza gerek yoktur arkadaşlar. Buna da bir açıklık getirmek istedim. Yoksa her zaman anamız, babamız, eşimiz, herkes bizim, e, herkesin yeri bizde ayrıdır. Onlar bizim hayatımızda başka yerleri vardır arkadaşlar. Eştir sonuçta, anadır, babadır, her şeydir. Ve cuma namazından geldik arkadaşlar.
Heh.
Fasulyemiz de olmuş.
İşte evet.
Bu arada bugün işçilerimiz var. İşçilerimize de yemek vereceğiz arkadaşlar. Biraz e, acele oldu. Ben namazdayken pilav olmuş. Kısmet diyelim arkadaşlar. Bu bölümü kaçırdık. Artık sadece bu videomuz biraz kısa olacak ama iş, işçilerimiz olduğu için yapacak bir şey yok.
Dur geleyim alayım şeyden.
Cuma'ya gitmesek olmaz arkadaşlar. Cuma namazı her şeyden önemli. Kısa da olsa sizlere böyle bir paylaşım yapsam yine yeterli arkadaşlar. Yeter ki e, günü boş geçmeyelim. <clears throat> Biraz acele oldu bugün ha. Elin ayağın birbirine karıştı anne.
E ama yemek önce istemediler biraz geç olsun diye.
He.
E şimdi de hemen istediler, yazık. Açlara.
Yani çalıştıkları zaman acıkıyor ya.
Ya acıkmışlar. Önce dedi bitir, bitirdikten sonra yapacağım.
He. Misafir de var. Hem misafir hem işçi.
Ya hepsi bir araya geldi.
Hem karıştı. Karıştırayım mı?
He?
Karıştırayım mı?
Yok ama çok karıştırma.
Erisin mi üstü?
Pirinç. Bas kapağını vur, özü kendi dağılır.
He. Kaşığı çıkartıyorum.
Ha, kapak.
Nerede kapağı?
Ha yanına.
Bu mu?
He. Ekmek de çıkarayım ki biraz sobanın yanına koyayım. Erisin. Çileğe dedim unuttum.
Neyi?
Ekmek.
Ekmekleri mi?
Hmm. Donmuş ya.
Ekmekleri arkadaşlar dolaba koyuyoruz.
E olmuyor oğlum şey.
Bu şey olmasın diye değil mi anne? Ekmekleri dolapta.
He? O, bu bozulmasın diye çünkü çok yapıyor.
Dolapta. He.
Hemen hemen yüz tane yapıyor. Ha.
Sonra güneşe koyduğun zaman o zaten. Sobanın yanına mı koyuyorsun?
Al hele bunu. Şey yumuşasın.
Yine burası. Hep şey oldu. Sıvı oldu.
Her tarafı su var.
He.
Bak, aceleye geldi pilavımız.
Zaten tavuk oldu ya. Fasulye önemli olan kuru fasulyeydi.
Bitti, hepsi bitti de. Ben dedim yavaş yavaş yerde yaparım. Bunu da sıyıracağım. Dedim yavaş yavaş yerde yaparım daha güzel olur.
Yaptığımız yemeklerin en hızlısı arkadaşlar.
Tavuğu tiftikleyin.
Cami kalabalıktı bugün.
Bugün arabalar çoktu.
Araba çoktu, kalabalıktı.
Ha.
Başka köylerden de gelenler var da.
Niye?
Bilmiyorum bazı
Dur oğlum şunu alayım.
artık ne olduğunu bilmiyorum da. Kalabalıktı, mesafe bıraktık, tedbir aldık.
He, Allah korusun, dikkat edin.
He. Ya ne olur ne olmaz, tedbir almak lazım.
Yani siz namazları niye götürmüyorsunuz?
Namazda götürmedim onu. Maske takıyor.
Yok oğlum.
Aslında iki tane maske takmak lazım.
He. Çünkü bugün baktım arabalar var bir sürü.
Hmm. Arabalar arabalarla geliyor işte, diğer köylerden de geliyorlar ya.
Toptancı vardı orada.
Ha, toptancı da sonradan geldi.
He. Çocuk maşallah o da namazını hiç bırakmadı ha.
Hmm. İyi, ateşe de kemik çıktı.
Aynen. Yazık, çalışan insan aç ha.
Musti yatmadı mı?
Yok.
Saati geldi Musti'nin.
Bir susar şey olsun, gene küçük bir şemsiye alacağım. Deli oldu gene şemsiyeyi gördüm.
Şemsiye mi?
Oo, basma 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 diyor. İlle diyor başıma koy.
Şemsiye.
He. Alacağım bir tane küçük bes oynaması için.
Geçen gün şemsiyeyi aldım arkadaşlar, peşime koşuyor, kendini parçaladı. İlle istiyor şemsiyeyi.
İlle başıma koyacağım, başıma.
Biraz önce cips yiyordu ya.
He.
Cips yiyor. Lan cipsi bitirmiş, az kalmış cipste.
He.
Sormadım, içeriye geçtim, tam cipsi yiyor. Dedi ki baba baba gel ye.
<laughs>
Gittim bir tane aldım yedim. Sonra inadına gittim iki üç tane aldım ağzıma attım. Baba ye, yavaş ye. Yavaş yavaş ye.
Maşallah şimdiki çocuklar.
Sonra baktım dedim ben hızlı hızlı yerim. Baktım aldı poşeti hepsini ağzına dikledi.
Maşallah şimdikiler de göz açıklar.
He maşallah. Allah nazardan korusun.
Amin.
Erkek çocuklara e, kırmızı giydirmek şeyde.
İyi değil diyorlar.
Bebek çocuklara mı erkek çocuklara mı?
Bebek yok, sadece erkek değil. Bebek çocuklara giydirmeyin diyor. İyi değil yani.
Kırmızıyı.
He, kırmızı giydirmeyin fazla diyor. Ha, giydirin, fazla giydirmeyin.
He.
Allah Allah.
Biraz e, iyi değilmiş çocuklara. Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Batıl inanç da olabilir ya.
Tamam, e, Şeyh Abdurrahman kurbanı ocağına kurbanım. E, bu sadece çocukların korkusu için, şey için genelde okuyorum.
Hmm.
Yani e, rahmetlik oldu. O hep derdi, çocuklarınıza küçükken kırmızı giydirmeyin. Şimdi kızı var, kurbanın kendi ocağına.
Ha şimdi o değil mi o şey yapıyor?
Tabii o rahmetlik olunca babaları, ocak onlar.
Hmm.
Sadece korku için adam yapar yani.
Çocuklara.
He, çocuklara öfeler başlarına.
Akşamları falan geceleri korku bağlıyorlar o yüzden yani.
He. Bak Mustafa Kaser gece ağlardı mesela, götürdük. Öfeledi kızı. Maşallah rahatladı.
Ya ağlamadı ondan sonra.
He. Yastığına da koydum bir tane. Zaten onlar şey yapmıyorlar. Sadece çocuklara. Bunlar ocak. Kurban ocaklarına. Öldüğü zaman e, tabutunu belki on beş yirmi kişi tutamadı uçarak bile. Ta, tabut mezara nasıl gitti kimse bilmez.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Biberden kaldı değil mi anne?
Var.
Acı biberden.
Aha.
Biri hızlarla ağaç kesiyor ya bir yerde.
Hmm. Buralara yakın sanki kesiyorlar.
Hmm.
Ya Allah bismillah. Yavaş. Ya kuru fasulye de şey olmasın da.
Hı?
Kuru fasulyeye diyorum, dikkat et.
Dökülmez ya korkma.
Bugün hava gerçekten öyle çok güzel. Ateş. Ve arkadaşlar bir öğle yemeği videosunun daha burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Şansıma et gelmedi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.